Selamlar. Kaybetme korkusu videomda bahsettiğim geçmiş büyüklerimizden aldığımız negatif duyguları, bağları kesme çalışması yapacağız şimdi. Geçmişte atalarımız bir şeylerini kaybetti. Göçle, savaşla, kıtlıkla, hastalıklarla kayıplar verdiler. Sevdiklerini, yurtlarını ve mallarını kaybettiler. Topluca maddi manevi kayıplar verdiler. Bunun haricinde bir de kişi sülalesinde, ailesinde hep kalp sorunuyla veya kanserle yakınlarını kaybetmiş olabilir. Bu kişiler çocuklarına da bu kaybetme korkusunu aktarıyorlar. Ya da bir iki nesil iflas etmiştir aile. Ticaretten, iflastan korktukları için çocuklarını da korkuturlar. Onları memur olmaya zorlarlar. Kaybetmekten, batmaktan, iflastan korkarlar ve bunu aktarırlar. Kayıpların yeniden olmasından korkarlar. Bu duyguyu da evlatlarına aktarırlar. Aldığınız bu duyguyu siz de çocuklarınıza aktarırsınız. Oysa artık geçmişte kalmış kayıplar ama duygusu hala devam ediyor ve bu yerleşen kaybetme korkusu nesillere aktarılabiliyor. Bunu fark edip bir dur demek de bize düşüyor. Bizden çocuklarımıza aktarmamak için kendimizdeki bu kaybetme ve kıtlık korkusunu gidermemiz lazım. Bunun için olumsuz bu duygunun bağını keselim. Atalarla negatif bağı kesme çalışması çok işe yarıyor. Devam edip gelen negatif bağı kesmek gerek. Şimdi beraber yapalım. İnşallah hayrını göreceksiniz. Gözlerinizi kapatın. Derin nefes. Bir ovadasınız. Uçsuz bucaksız çok güzel bir ova. Bütün etrafınız hala yaşayan ve ahirete göç etmiş atalarınızla dolu. En az 7 kuşak geçmişiniz orada. Hepsini görün. Görmeseniz de sorun değil. Hissedin. Onların hepsi orada. Hepsine sonsuz saygı, hürmet ve sevginizi sunun. Onları selamlayıp teşekkür edin. Onlara seslenin. Sizleri ve sizlerin bana kattıklarınızı sevgiyle kucaklıyorum. Sizleri olduğunuz gibi kabul ediyorum. Sizlerin sayesinde ben hayata geldim. Başka hiçbir şey yapmamış olsanız bile sadece bu bile sizlere saygı, hürmet duymama yeterlidir. Sizin kaderiniz size, benim kaderim bana. Sizin kaderiniz size, benim kaderim bana. Herkes sadece kendi kaderini yaşar. Sizin korkularınız sizde kaldı. Size iade ediyorum. Aramızdaki korku bağını kesiyorum, kesip atıyorum. Bütün negatif bağları kesiyorum. Hayalinizle canlandırın, o negatif korku bağını kesin atın. Hayal edemeseniz de hissedin, amaç yerine ulaşır. Aramızda bundan sonra sadece sevgi bağı var. Sevgi ve muhabbet bağı. Bana aktarmış olduğunuz bütün korku ve endişeleri sahiplerine iade ediyorum, özgürleşiyorum.
Bana aktarmış olduğunuz bütün korku ve endişeleri sahiplerine geri iade ediyorum, özgürleşiyorum. Benim hayatım bana, benim kaderim bana. Ben artık kendi emri manevimin yolunda güçlenerek kendi kaderimde özgürce yürümeyi seçiyorum. Benim hayatım bana, benim kaderim bana. Ben artık kendi emri manevimin yolunda güçlenerek kendi kaderimde, kendi çizgimde özgürce yürümeyi seçiyorum. Derin nefes. Gözlerinizi açabilirsiniz. Çok kısa ve kolay bir çalışma ama inşallah çok etkili olacak. Bu çalışmayı birkaç defa yapın farklı günlerde. Geçmişten gelen korkularınız kırılsın. Kendi korkularınız için de diğer korkuyla ilgili videolarımı izleyebilirsiniz. Şifa olsun hepinize. Selamlar, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.